Allah ve Resulünün davasını tahakkuk ettirmek isteyen emirlere, emirinin emirine, emirin emirine böyle metotlu şekilde itaat. Beyin tenaza'tun fî şeyin. Herhangi bir mevzuda ihtilafa düşerseniz, olur ya, emirleriniz de sizin aranızda yahut kendi aranızda, komşular arasında, işverenle işçinin arasında ihtilaf olabilir. Komşuyla komşu arasında ihtilaf olabilir. Hatta çocukla baba arasında ihtilaf olabilir. Hep vuku'a gelen işler değil mi bunlar? Görülen şeyler. Bu ihtilafı nasıl çözeceğiz?
Şöyle yapsalar. Burayı camları açsalar da burayı
Gerek yok abi. Dışarıda şey var. Olsun.
ses çıkıyor.
İhtilaf ettiğiniz meselelerde Allah ve Resulüne müracaat ediniz. Ferudduhu ilallahi ve Resul. Ne demek? Kitabullah'a ve hadis-i şerife. Her mesele Kitabullah'ta olamaz. Her mesele hadis-i şerifte olamaz. İstinbat, kıyasa. Zâlike hayrun ve ahsenu tevîle. Allah'a itaat etmeniz, Resulullah'a itaat etmeniz, sizden olan emirlere metotlu şekilde tabi olmanız, itaat etmeniz, onların emrine göre hareket etmeniz, ihtilafa düştüğünüz meseleleri hal ve faslı için Kur'an'a, hadise müracaat etmeniz sizin için çok hayırlı ve netice itibariyle daha güzeldir. Rabbim her meselede Kur'an ve hadise müracaat etmeyi nasip buyursun. Müslümanlar, Allah Celle Celaluhu'nun sözü kulağımıza küpe olmalı. İlk yapacağımız iş Allah'a itaat, Resulullah'a itaat, bizden olan emirlere itaat, ihtilafımızı Kur'an'a göre ve hadise göre çözmek. Şimdi bir hadis-i şerif okuyorum buna paralel olarak. Huzeyfe Hazretleri naklediyor. Kânen nâsü yes'ulûne anil hayr ve kuntu es'elü anişşer. Sahabe-i kiram devamlı surette hayırdan sorardı, kardan sorardı. Teheccüd namazı kılarsam ne kadar sevap, kaç defa Allah dersem ne kadar sevap, e ne kadar Kur'an okursam ne kadar sevap, devamlı bunlardan sorardı. Ve kuntu es'elu anil hayr. Şer. Ben ise şerden sorardım. Devamlı zarar nedir, ziyan nedir, nasıl hareket edersem zarar ederim, devamlı bundan sorardım diyor.
Kultu kunna fi cahiliyetin ve şerrin fece'enallahu bihazel hayr. Hel ba'de hazel hayri min şerrin? Dedim ki diyor, ya Resulallah, şer içerisindeydik. Bataklık içerisindeydik. Küfür içerisindeydik. Allah Celle Celaluhu İslam'ı gönderdi. Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin vasıtasıyla o şerden, o bataklıktan kurtulduk. Bu hayırdan sonra tekrar şer gelecek mi? İslam hakim. İslam ahlakı hakim. İslam ahlakı gidip bozuk ahlak, küfür ahlakı gelecek mi? Kâle naam. Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem evet dedi. Bu hayırdan sonra tekrar şer gelecek. Fehel ba'de hâze şerri min hayrin. Yine sordum diyor. O şerden, o kötülükten, o ahlaksızlıktan sonra tekrar hayır gelecek mi? İslam hakim olacak mı? Naam. Evet demiş Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Fefihi dehanun. Fakat dumanlı, bulanık, bulanık. Hayır gelecek. İslam hakim olacak fakat dumanlı, bulanık. Fekultü ve mâ dehanuhu. Dedim ki ya Resulallah, bulanıklığı nedir? Karışıklığı nedir? Dumanı nedir? Kavmun yehdûne bi gayri hedin minhum tarifu ve minhum tunkir. Öyle gruplar çıkacak ki İslam dışında kurtuluş arayacaklar. İbadet namına, İslam namına öyle şeyler yapacaklar ki bakacaksın çoğunu şeriatta görmeyeceksin. Çok azını şeriata uygun göreceksin. Bid'at ehli. Bugün de görülüyor bunlar. Rabbim şerlerinden korusun. Şeriat namına neler yapılıyor? Şeriatla alakası yok. İslam'la alakası yok. Fehel ba'de zâlike min şerrin. Bu dumanlı, bu bulanık hayırdan sonra tekrar şer gelecek mi? Huzeyfe Hazretleri sormaya devam ediyor. Naam, evet demiş Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu bulanık hayırdan sonra, hayır ama bulanık. O bulanık hayırdık, hayırdan sonra şer gelecek, şer. Tezkiretül Kurtubi sahibi diyor ki bu şerden maksat bozukluk üzerine bozukluk, bozukluk üzerine bozukluk. Katmerli ahlaksızlık. Rabbim kurtuluşu nasip eylesin. Duatun ala ebvabi cehennem. Bir sürü cehennem kapılarına davetçiler çıkacak. Bir sürü cehennem kapılarına davetçiler çıkacak. Şöyle Allah için vicdani muhasebe yapalım. Nereye davet ediliyor? Televizyonuyla, gazetesiyle, sokağıyla, marifiyle, bütün gayretler ne tarafa?
Vicdani muhasebe yapalım. Elhamdülillah biliyoruz. Cehenneme çağrıldığı için bu dava çıktı. Bu cemaat onun için çıktı. Bu ümmeti Muhammed'i nasıl bu yoldan çeviririm diye, bu bozuklu yoldan nasıl çeviririm diye. Rabbim kolaylığı halka eylesin. Huzeyfe Hazretleri soruyor. Sıfhum lena ya Resulallah. O cehenneme davetçileri bana anlatır mısın? Kimdir onlar? Nasıl kişilerdir? Agoplar mı? Yahudi mi? Hristiyan mı? Kim bunlar? Hüm min cildetine ve yetekellemune bi elsinetine. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, onlar bizim derilerimizden, bizim gibi konuşanlar. Yabancı değil. Ali Veli. Fakat harıl harıl cehenneme davet edecekler. Kim onlara tamam der, onlardan yana olursa arkasından gidenleri cehenneme götürecekler. فَمَاذَا تَأْمُرُنِي اِنْ اَدْرَكَنِي ya Resulallah. Huzeyfe Hazretleri sormaya devam ediyor. Ya Resulallah, şayet ben böyle halle karşılaşırsam ne buyurursunuz? Ne yapayım? Nasıl hareket edeyim? Dikkat buyur. Telzemu cemaatel müslimin ve imamehum. Müslümanların cemaatine katılırsın. Müslümanların cemaatinin önderine biat edersin. Elhamdülillah. O cemaat çıkmıştır. Bu cemaat işte bu elhamdülillah. O imam da çıkmıştır. Rabbim muvaffakiyet ihsan eylesin. Her meselede öndere itaat, her meselede cemaatta ittifak. Harıl harıl çeşitli isimler altında cehenneme davet ediliyor ümmeti Muhammed, toplum. Tamamen her türlü ahlaktan soydurulmuş. Bu buhran, bu bataklık içerisinde Allah Celle Celaluhu'nun lütfu imam da halk etti, cemaat da halk etti. Rabbim bu cemaatta daim ve kaim eylesin. Bu cemaatin Rabbim muvaffakiyetini ihsan eylesin. Cemaatin muvaffakiyeti yine bize bağlı. Bir takım şartlar öne sürülüyor. Müslümanların imamına ve Müslümanların cemaatine katılırsın. Beş kişi mi Müslümanların cemaati? Sen altıncı olacaksın. On kişi mi? On birinci olacaksın. Ve in lem tekun lehum cemaatun ve la imamun ya Resulallah. Soruyor Huzeyfe Hazretleri. Devam ediyor sormaya. Ya Resulallah, onların imamı da kalmamışsa, cemaati de kalmamışsa, o zaman ne yapayım? Fa'tezilil firaka külleha. İşte o zaman bütün o cehenneme çağıran gruplardan ayrıl.
Hiçbirisine alet olma. Müslümanların uyuşukluğu gibi. Bu biraz daha ehven, bu biraz daha ağır. Bu biraz daha az şerli, bu biraz daha çok şerli. Azı çoğu yok. Müslümanların imamı kalmamış. Cemaati dağılmış. Bir şey yoksa. Bugün var elhamdülillah. Yoksa sakın ha cehenneme davet eden o grupların hiçbirisine destekçi, yardımcı alet olma. İşte o zaman evinin köşesine çekil. Bugün cemaat ve önder olduğu halde evinin köşesine çekilmek yasak. Cemaat yoksa, dağılmışsa artık tutulacak bir dal yok. İşte o zaman o yanlış yolda olanlara alet olmamak için evinin köşesine çekil. Yiyecek bir şey bulamazsam ne yapayım ya Resulallah? Velev en teadda bi aslı şeceretin hatta yudrikekel mevtü. Velev ki yiyecek bir şey bulamazsan bir ağaç kabuğunu kemir, sana ölüm gelinceye kadar bu hal üzerine ol, yaramazlara alet olma. Rabbim hepimizi iyiliğe alet, kötülüğe kilit olanlardan eylesin. Ayet-i kerime ile hadis-i şeriften anladık. Allah'a itaat, Resulullah'a itaat, Allah ve Resul'ün davasını tahakkuk ettirmek isteyen emirlere itaat. Rabbim bu yolda hepimizi toplu eylesin. Kâle Aleyhisselam, inne minen nâsi nâsen mefatihun lil hayr megalikun lişşer. Hadis-i şerif. İnsanlardan öyleleri vardır ki hayra anahtar, şerre kilittir. Çalışmasıyla, uğraşmasıyla, çabalamasıyla hayrın hakimiyeti, hakim olmasına sebep olur. Hayrın açıcısı, hayrın getiricisi, hayrın vasıtasıdır. Yine çalışmasıyla, çabalamasıyla şerrin kalkmasını e, sağlar ve bununla şer kapısını kilitlemiş olur. Rabbim hepimizi hayra anahtar, şerre kilit eylesin. İnsanlardan öyleleri vardır ki şerre anahtar, hayra kilit. İşte bunlar da görülüyor. Rabbim muhafaza buyursun. Bu dava hayrın anahtarı. Bu toplum o davanın salikleri. Müslümanlar, bizim yolumuzda devam edebilmemiz, hedefimize ulaşabilmemiz için bir takım şartlar vardır. Ne dedik? Hayrı hakim, şerri yok etmek için çıktık yola. Bir tanesi neymiş? İttifak, emire itaat. Bir diğerine, şimdi burada öyle zannediyorum delegeler var, mahalle temsilcileri var. Bunlar birer temsilci değil mi? E neyin temsilcisi? Hak davanın. Evvela birinci işimiz nedir? Savunduğumuz dava nedir? İstemediğimiz batıl nedir? Bunu öğrenmek. Reylen mi olacak bu?
Reylen. O karşımızdaki Müslümanın reyini nasıl alabileceğiz? Bunun yolunu öğrenmek. Mesela biz gelirsek faizi kaldıracağız diyecek. Faiz kalkarsa karşısında nasıl yapılacak? Faiz nedir? Ne gibi kemirici bir kurttur? Bunu öğreneceksin onu anlatman için. Yani mukni, evvela mukni olacağız. Tabi bu da ehlinden öğrenilecek. Haram helalı gelirsin Muzaffer Hoca'ya sorarsın. Bu haram mıdır, bu helal mıdır? Ama siyasi yönden ben nasıl hareket edeyim, nasıl? Gelirsin Mehmet Bey'e sorarsın, gelirsin Zekeriya Bey'e sorarsın. Ehline. Fes'elü ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Ayet-i kerime. Bilemediğiniz şeyi bilenden öğreniniz, ona sorunuz. Hocanın birine gidiyor, adamın biri helva yapmak istiyorum diyor. Bana helva yapmasını öğret. Çağırıyor talebelerinden biri. Git diyor bir helvacı usta getir. Helvacı geliyor. Bak bu adam helva yapmasını öğrenmek istiyor. Öğret buna diyor. Adam öğretiyor. Öbür adam diyor ki, Hoca efendi ben Kur'an'dan öğretmeni sana dedim. Helvacıdan değil. E yine Kur'an'dan öğrettim sana diyor hoca efendi. Ya nasıl Kur'an'dan? Helvacıyı çağırdın. E Allah diyor ki bilemediğin şeyi git bilene sor ondan öğren. İşte yine Kur'an'dan öğrendim. Mahallede temsilci. Savunduğu dava nedir? Yıkmak istediği batıl nedir? Nasıl yapması lazım ki dava tahakkuk eder? E bunu öğrenecek evvela kendisi. Evvela ben öğreneceğim ki anlatayım. Anlaşılıyor değil mi? Başarıya ulaşmanın önde olan bir şartı. Hangi vazifedesin? O vazifeye müdrik. Vazifen nedir? Tabilik nedir? Metbuluk nedir? Çalışma nedir? Dinleme nedir? Konuşma nasıldır? İyi nedir? Kötü nedir? Hak nedir? Batıl nedir? Evvela o temsilci, o savunan öğrenecek. Bir diğer şartı gaye ve maksat Allah rızası olacak. Gaye ve maksat Allah rızası olacak. Koltuk, makam, nam, şöhret değil. Allah namına yola çıkarsak Allah bizimlendir. Celle Celaluhu. Allah bizimle oldu mu? Korkma. Hedefe ulaştırma Allah'ındır. O bizim değil. Ama hedefe ulaşmak için metotlarını öğrenerek, Allah rızasını kastederek uğraşmak bizim. Ve metotlarını öğrenip Allah Celle Celaluhu'nun rızasını kastederek yola çıkarsak, hedefe varmasak da kazanmışızdır. Ki vaat, vaat ediyor Cenab-ı Hak hedefe vardıracağına, varamasak da biz yine kazandık.
Adem Aleyhisselam yeryüzüne indiği vakitte başka sohbetlerimizde bunu çok anlattığımız vardır. Şu mis geyiği gidiyor Adem Aleyhisselam sırf Allah için görüşmeye görüşüyor, konuşuyor, hoşbeş ediyorlar. Adem Aleyhisselam sırtını sıvazlıyor. Ve güzel koku sırtında peyda oluyor geyiğin. Arkadaşların yanına gidince tabii o güzel kokuyu duyan öbür geyikler, ya nereden buldun, nereden aldın şu güzel kokuyu? Diyor ki yeryüzüne Allah'ın halifesi indi. Onu Allah için gittim ziyaret ettim. Sırtımı sıvazladı, işte şu koku, güzel koku peyda oldu. Bir grup geyik, geyik toplanıyor, onlar da gidiyorlar ziyarete. Hoşbeş ediyorlar. Onların da sırtını Adem Aleyhisselam okşuyor. Ama koku denilen bir şey yok. Dönüyorlar boş. Öbürüne diyorlar ki ya bizim de sırtımızı sıvazladı. Niye bu güzel koku peyda olmadı? O ilk giden diyor ki ben Allah rızası için gittim. Böyle bir gayem yoktu. Ama siz ise benim sırtımdaki güzel kokuyu gördünüz. Güzel kokuyu elde etmek için gittiniz. Onun için size o yok. Allah için. Ne anladık? Konuşmamız Allah için olacak. Çalışmamız Allah için olacak. Hareket Allah rızası olacak. İşte geldik, işte gidiyoruz. Misafiriz. Geldik şuraya sohbet yapmaya. dört beş dakika bakıyorsunuz dakika dolmuş bile. Paydos. Dünyaya da geldik dört beş dakika nöbet bekliyoruz. Bırak seni, bırak beni. Nefsini bırak. Allah rızasını ara. Bütün gaye ve maksadın Allah rızasında olsun. Şu olursa ben varım. Bu olursa yokum. Köylerde görüyorum ben. Falan diyor, falan işe alırsan ben seninle beraberim. İşe alırsa işe. Yoksa yok. Yani Allah rızasıydı. Gaye bizim Allah rızası diye. E Allah cemaatiyiz diyoruz ya. Allah davası için çıktık diyoruz ya. İsim değişikliğine bakma sen. Bugünkü programa göre isim şu. Ama asıl nedir? Asıl Allah davasının tahakkuku bu değil mi? Elhamdülillah bu. Allah kusurlarımızı affeylesin. Demek ki sırf Allah rızası. Allah rızası için konuşur, çalışır, metotlu, münasip şekilde ve sürüye kurdu getirmeden bir de o var. Öyle nizamlı hareket edersek Allah Celle Celaluhu inşallah bizimlendir. Bir üçüncü şart, e, milletle, bizim işimiz milletle. Orayı verecekse hükümet olacağız. Bugün kapı buradan. O halkın reyini alabilmek için tabi kalpleri tahvil ettiren, çeviren Allah'tır Celle Celaluhu. Bu tarafa onların kalplerini meylettiren Allah'tır. Ama bize bir takım şartlar. Evvela neydi? İşte metotları öğrenmek. Bir ikincisi Allah'ın rızasını kastetmek. Bir üçüncüsü şefkatli davranmak. Merhametli davranmak.
Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz biliyorsunuz, müşriklere, kafirlere karşı bile merhametli davranıyordu. Taif'ten dönerken taş attılar, tiken attılar. Vücudunun yeri, çok yerinden kan aktı. Hayatı peygamberiye okuyun. Ve okuyorsunuz, biliyorsunuz zaten. Nice zulümler sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ağzından çıkan söz Allahümme ehdi kavmi fe innehum la yarifun. Ya Rabbi kavmuma hidayet eyle. Bilmediklerinden böyle yapıyorlar. Bilseler böyle yapmazlar. Bilmediklerinden henüz bu davaya gönül vermiyorlar. Bilseler kırda kalmazlar. Yüzde doksan dokuz aslında milletimiz inkar etmiyor. Müslümanlığı inkar etmiyor. Müslümanlığı istiyor. Ama bilmiyor. Şaşırttırıcı unsurlar çok. Hadiste okuduğumuz gibi bozmaya, ahlaksızlığa, İslam'dan çıkmaya çağ- çağıran, şaşalı, debdebeli gören, gösteren, görünen kuvvetler çok. Onun için gayet müşfik. Neydi? Metodu öğreneceğiz. Ehlinden öğreneceğiz. Başka neydi? Allah rızasını kastedeceğiz. Şu bu değil. Koltuk değil, para değil. Onlar vasıta. Sırf gaye ne olacak? Allah Celle Celaluhu. Sonra müşfik, merhametli. Muhatabın haline göre. Gayet yumuşak yumuşak. Allah Celle Celaluhu Musa Aleyhisselam'la Harun Aleyhisselam'a şöyle buyuruyor. Bismillah. İzheba ila firavne innehu taga fekula lehu kavlen leyyinen leallehu yetezekkeru ev yakhşa. Ya Musa, ya Harun, gidin Firavun'a. Çok azdı saptı. Ona yumuşak yumuşak, tatlı tatlı konuşun. Olur ki düşünür ve korkar. Düşünmeyeceğini, korkmayacağını, imana girmeyeceğini Allah biliyor. Ama sana vazife veriyor. Senin vazifen o. Musa Aleyhisselam gibi ülül azım bir peygambere en büyük düşman olan Firavun'a gönderdiğinde yumuşak konuş, tatlı konuş. Renkleri ince ince ne anlatırsın köre? İnsanlara konuş, onların aklına göre. Şair ne güzelce. Adamın iki gözü kör. Diyorsun bak kırmızı, yeşil. Ya iki gözü kör adamın ne yeşilden alır? E kör mü? E kör tabii. altmış senedir milleti kör ettiler. Manen körüz. Cehalet devrini iş geçmiştir. Onun için müşrik bir doktor gibi kapılarına kadar gideceğiz. Hangimiz yaptık? Evvela ben kendime soruyorum, ben yapmadım. Kapı komşumun durumunu biliyorum. Gidip de oturdum mu? Bu akşam sana çay içmeye geldim ve ona gidip yumuşak yumuşak tatlı tatlı hakkı anlatabildim mi? Yok. Gelsin. Kendisi gelmez. Sen gideceksin.
Her mahalle temsilcisi kendi mahallesinde arkadaşıyla arz ettiğim gibi metotlarını öğrenerek, Allah'ın rızasını kastederek ev ev, ev ev, kahve kahve, dükkan dükkan merhametli bir doktor gibi, kurtuluşunu isteyen bir hoca gibi gezecek ve kırmadan, dökmeden, yapıcı bir şekilde. İlkokul talebesine üniversite dersi verilmez. Adam çiftçi, sen ona matematik dersi ver. Ne anlıyor matematikten? Sen ona söyle, biber şöyle ekilir, tütün böyle ekilir de. O onu anlar. Heh, millete yavaş yavaş, yavaş yavaş empoze etmek. Rabbim nasip buyursun. Bir diğer şartı, söylediklerimizi kendimiz yapacağız. Yaşayacağız, yaşayacağız. Halen vaaz, kalen vaaz. Ne demek hoca o? Tam cami zannettim burası. Elhamdülillah cami cemaati bu. Çok şükür. Hareketinle vaaz. Hareketinle. Hiç unutmuyorum. altmıştan evvel İnegöl'ün Cerrah köyünde hafızlık yapıyoruz. Diyelim böyle yan yanayız. Okudan Hoca Efendi, Allah sıhhat afiyet versin, hala sağ. Bizden çok yaşlı. Şimdi şu tarafa geçmesi icap ediyor. Şöyle arkamızdan dolaşıyor, öyle gidiyor. Ya biz talebesiyiz. Ben düşünüyorum, ne yapıyor öyle? Bak, edebini takın, böyle geçeceksin. Kimsenin önünden geçilme, geçmeyeceksin. Ne bu? Hareketiyle nasihat. Misal olsun diye söylüyorum bunu yani. Her meselede yaşayacağız. Evvela biz İslam'ı yaşayacağız. Nefsimizde yaşayacağız, neslimizde yaşayacağız, evimizde yaşayacağız, cemaat içerisinde yaşayacağız. Bu cemaattan olmayan bizi gördüğünde işte cemaat bu, Müslüman cemaat bu, böyle olmalı diyebilecek. Ama desinler için değil. Ya Allah razı olsun için, davamız tahakkuk etsin için, hedefe varılması için, yoksa metü senalar için değil. Tabi biliyoruz bunu. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'inde şöyle buyuruyor. اَتَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبِرِّ وَتَنْسَوْنَ أَنْفُسَكُمْ وَاَنْتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابَ اَفَلَا تَعْقِلُونَ. Yahudi alimlerine söylüyor. Yani Yahudi alimlerine söylüyor da bize değil değil. Hep hepimiz içerisindeyiz. İyiliği söyler, kötülükten men eder. Siz iyiliği yapmaz, kötülüğü işlersiniz. Bir de üstelik kitap da okursunuz, haberiniz de var. Oldu mu? Bu oldu mu diyor Cenab-ı Hak. Alışverişimizde, diğer hareketimizde örnek olacağız. Anlaşıldı. Bir diğer bir şart, beşinci bir şart. Sabırlı.
Ne dedik? E, çileli yol, çileli dava. yirmi üç yıl Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem bu davanın tahakkuk için uğraştı. Cihattan cihada, savaştan savaşa, çeşitli sözler, çeşitli eziyetler, çeşitli işkenceler. Ulvi davanın eziyeti de çoktur. Eziyeti çok ki karşılığı da, güzelliği de çoktur. Her türlü şeye göğüs gereceğiz. Diyecekler, çeşitli şeyler diyecekler. Bir takım işkencelerle karşı karşıya kalmış olabiliriz. Bir takım maddemizi kaybetmiş olabiliriz. Rahatımız bozulmuş olabilir. İşte ona göğüs gereceğiz. Allah rızası kolay kazanılmaz. Büyük dava kolay tahakkuk etmez. Lokman suresinde Allah Celle Celaluhu Lokman Aleyhisselam'ın Lokman Aleyhisselam'ın oğluna nasihatlarından bahsederken biz de ibret alalım diye şöyle naklediyor. Ve'mur bil maruf ve nehe anil münker vasbir alâ mâ asabek. Oğlum, iyiliği emret. İyilik nasıl emredilir? Dillen olur, ellen olur, reylen olur, hükümet olmakla olur. Zaten iktidar olmayan, iktidar olmayan kişi iktidarsızdır demektir. Bak şimdi mikrofon benim elimde. Ne istiyorsam söylüyorum değil mi? Mikrofon senin elinde olacak ki dava tahakkuk etsin. Nasıl icap ediyorsa iyiliği hakim etmek için çalış. Kötülüğü kaldırmak için uğraş. Vasbir alâ mâ asabek. Bu çalışma esnasında sana gelen eza-u cefaya sabret. Sabret. Rabbim kendi yolunda sabırlı ve sebatlı olanlardan etsin. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadis-i şerifinde öyle buyuruyor. Kâle aleyhisselam, ellezî yukhalitun nâs ve yasbiru ezâhum vellezî lâ yukhalitun nâs ve lâ yasbiru ezâhum. Bir kişi insanların arasına karışıyor. Onlarla düşüp kalkıyor. Onları buhrandan kurtarmaya uğraşıyor. Kötülükten kurtarmaya uğraşıyor. İyilik aşılama uğraşıyor. Fakat çeşitli eziyetlerle karşı karşıya geliyor. Öbürü de çekilmiş köşesine. Sadece tesbih çekiyor. Hangisi daha karlı? Hangisi daha hayırlı? O eza-u cefaya uğraşan, e, sabreden, Allah için umumun faydasına uğraşan çok daha karlı. Rabbim bu yolda hepimizi daim ve kaim eylesin. Anladık değil mi? Metotları öğreneceğiz. Riza, kastımız, niyetimiz Allah rızası olacak. Müşfik olacağız, yumuşak davranacağız, yapıcı harekette bulunacağız. Kendimiz güzel ahlaka sahip olacağız. Eza-u cefaya sabırlı olacağız. Davanın tahakkuku için. Son İsa Aleyhisselam'a gelen bir vahiy söyleyeyim ve bu akşamki sohbetimizi bırakalım.
Allah Celle Celaluhu İsa Aleyhisselam'a şöyle dedi. Eturidu en tatira ma'al mele'il ala fissema. Meleklerle beraber gökte uçmak, dolaşmak istiyor musun? Soralım bakalım Süleyman, istiyor musun Süleyman? İstemez misin? Bak, balkonda oturmak bile istiyoruz. Göklerde seyran etmek istenmez mi? Herkes ister. O zaman dinle. Kün fissetri kelleyli. Ayıp örtmekte, kusur örtmekte gece gibi ol. Gece karanlığı nasıl? Her şeyi örtüyor. Evvela biz böyle olacağız. Şimdi dışarıdaki cemaati bırak. Evvela biz böyle olacağız. Nasıl olacağız? Ayıp ve kusur örtmekte gece gibi, gece. Ve fiş şefkati keşşemsi. Merhamette, yumuşak davranışta güneş gibi. Güneş nasıl her tarafı ısıtıyor? Merhamette biz böyle olacağız. Ve fis sekaveti kennehril cari. Cömertlikte akan su gibi. Davanın tahakkuku için kesenin ağzının da açılması lazım ha. İnşallah denk gelirse, tekrar bize bu sandalye verirlerse buradan da bahsederiz. Ve fil hilmi kel meyyiti. Affetmekte, intikam almamakta, yapılan şeyleri unutmakta ölü gibi ol. Rabbim bu güzel ahlakları hepimize nasip eylesin. Demek ki başarıya ulaşmak için evvela ittifak, birlik, kusuru örtmek, Allah davasında paçaları, kolları sıvayıp tek kalp, tek yumruk metotlarını öğrenerek, Allah'ın rızasını kastederek, yumuşak yumuşak yaşayarak, sabırlı ve sebatlı olarak devam etmek. Allah Celle Celaluhu şu kısa sohbetimizden razı olsun. En iyi şekilde tesirini halk eylesin. Hakkınızı helal ediniz. El Fatiha.